Herkese merhaba arkadaşlar, ben Azim. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Gareth Bale top açılımı yapacağız. Gareth Bale 250'lik pakette geldiği için biraz kahroluyoruz. Ama Gareth Bale çıkarmak için elimizden geleni yapacağız diyelim. Az bir My Club yükleyeceğim beyler. Az My Club yükleyince daha çıkma olasılığı falan var diyorlardı. Böyle bir yalana inandım. Neden bilmiyorum. Ve paket burada hocam. Çok güzel duruyor. Yanındaki oyuncular gelmese de olurmuş da. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi top açılımı yapacağız. O yüzden bir My Club yükleyip hemen gelelim. Evet hocam, My Club'ımızı yükledik. Bakalım yeni yıl bize uğur getirecek mi hocam? Yani yeni yıl hediyesi olarak bu paketi getirmişler ama yeni yıl pek hediye gibi değil. Yani şimdi bakacağız. Ve ilk kutudan hocam, ilk kutudan çıkmasını beklemiyorduk tabii ki de. Yani çıksaydı da güzel olurdu açıkçası. Şimdi öyle tekli vuruyormuş gibi yapıp onlu vuracağım beyler. Sizi sıkmadan hızlı hızlı top açılımını yaptıktan sonra da EFAB ekranında Darwin Núñez, Emery gibi isimleri nasıl 101 seviyeye kadar çıkarabileceğiz, onları anlatacağım. Rodrigo de Paul geldi. Şöyle ilerleyelim. Bakacağız şimdi beyler. Hemen şöyle. 3. onluyu vuruyoruz. 3. onluda ise bir ekran gelmedi yine. De Jong geldi. 4. onlu. Kalbimin temizliğine inanıyorum. Burada bir siyah ekran ver gidelim hadi. 3 tane aynı anda. Hadi. Aha, Epic. Ya Gareth Bale gelmiyor değil mi? <laughs> Neyse. Bakalım Epic ne geliyor? Şimdi böyle yaklaştık hocam. Shevchenko falan gelsen çok iyi olur da. Kol mu geliyor? Aynen, kol geliyor beyler. Yapacak bir şey yok. Yani Şev isterken kol geliyor. Kol gibi girdi yani, şey yaptı hocam. Neyse, Santrofor kol geldi bakalım. Şöyle aldık kolumuzu. Bir kolumuz eksikti zaten. İkinci kolumuz oldu.
Ne kadar komik.
Vuruyoruz hocam 5. onluyu. 5. onluda da hiçbir şey yanmadı. Beyler bu paketin sıkıntısı ne biliyor musunuz? Normalde 3000 MyClub'a bir paketi sıfırlayabiliyorduk. Ama şimdi 6000 TL yatırmamız gerekiyor. Çok saçma. Şöyle 900 tekrar vurdum. Hadi bakalım. Evet. Teklilere kaldık hocam. Tekliler de çıkar mı ya? Bir tekliler deneyelim. Belki tekliler de şansımıza çıkar. Hocam Acuna geldi. Öyle hızlı hızlı. Hemen şöyle Gareth Bale'ı bulmamız lazım. Artık Gareth Bale gelir misin? Gareth Bale'ı bulursak Shevchenko için açmayı düşünmüyorum pek beyler. Yani yapacak bir şey yok. Shevchenko da artık uyusun köyünde. Böyle tekliği tekrar vurdum. Ve hiçbir şey çıkmadı. Güzel. Bir bakacağım beyler, My Club alabilir miyim? Ona göre geleceğim hemen.
Boru boru girdi girdi.
Bu paket bizim biraz cavlatacak. Biraz kredi falan çekmemiz gerekecek. Sağlık olsun. Şunu bir yükleyelim, hemen geliyorum. Evet hocam, My Club'ımızı yükledik. Burada da vermezse kahru bela. Yapacak bir şey yok. Şuradan tek onlu da ver gidek hadi. Hadi üzümlü kekim.
Lukaku geldi beyler. Kurnazdı sanırım bu. İş yapmaz. Bir yandan bunların çıkmasına seviniyorum. Hani Gareth Bale'e güçlendirici falan basarım diyorum da. Bir yandan da sevinmiyorum. Hadi. Sen kimsin lan? Hocam yani şurada bir tümünü bir görebilir miyiz? Bu ne lan? Sırala de. Pozisyon de. Genel derecede. Oyuncu değeri de. Bir şeyler de artık. Hadi. Yani taktik denedik beyler. 900 bir daha bastık. Geldin mi? Aha. Aha, içi yanıyor. Hadi. Ne geliyorsun? Hocam. Gareth Bale mı? Ciddi misin? <laughs> Gareth Bale geldi beyler. Gareth Bale için açmıştık zaten beyler. Gareth Bale geldiği için bitmiştir mevzu. Elimize kolumuza sağlık. Shevchenko'yu da artık babaannesi kullanabilir. Gareth Bale. Her şey aynı animasyonla geliyor. Bu da ayrı bir olay. Aldık hocam Gareth Bale'ımızı. Başka da top açılımı yapmam zaten. Neden mi? Şimdi açıklıyorum hemen. 157 top var. Tamam mı? Ben buradan 3 onlu daha vursam. 3 onlu da bir epik gelme ihtimali kaç? Çok düşük. Neden? Şimdi aslında 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane varmış. Bir tane daha vurayım hadi beyler. Buraya kadar izlediyseniz top açılımlarının devamını gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir tane daha vurayım. 2000 My Club kalsın. Şöyle bir tane daha vurayım. Belki bir tane daha gelir. Tamam, gelmedi. Şöyle. Tamam, bitti beyler. Top açılımı bitti. Hadi. Bir tekli daha vurdum, gidiyoruz. 2000 düz kalsın beyler. Öbür top açılımlarına kalsın. Şimdi Gareth Bale'ımızı bir kadroya koyalım beyler. Çift güçlendirici basmaya çalışalım. Çift güçlendirici bastığımızda nasıl 107 oluyor filan, onları bahsedeceğim. Ondan sonra da EFAB ekrana geçeceğiz. Diyecektim, aklıma bir şey geldi. Buradan beyler, ben bedava top açılımların hiçbirini kullanmamışım. Hocam tekrar deniyoruz şansımızı. Hadi bakalım. Hadi. Ciddi misin? Ciddi misin? Ücretsizden tek attım beyler. Ben karışmam. Shevchenko gelir misin be? Shevchenko. Roberto Baggio kim be hocam? <laughs> Oğlum onu nasıl unutmuşum ben ya? Sıkıntı yok. Shevchenko'yu artık 2 yıla vereceği için ben oradan açmam arkadaş. Geldik hocam. Seçmeli sözleşme. Seçmeli sözleşmeyi de alalım. Burada çok fazla kişinin zaten merak ettiği şey hangi oyuncuyu almamız gerektiği. Beyler Endrick'e geldik. Geriye gelen forvet çıktık. Bu kadar basit. Endrick ve Darwin Nunez 101 oluyor. Tamam. Varren yüzde kalıyor. Tamam.
101 oluyor diye oyuncuyu almak istiyorsanız da Endrick'i almayın abi. Darwin Nunez'i alın. Fırsatçı, golcü, boyu filan, kafası filan yerinde. Hızlanması da yerinde bak. Çok iyi bir kart. Bence Darwin Nunez'i alın. Denemeden çok iyi kart diyorum ki beyler, zaten anladınız siz. Şaka yapıyorum. Varren göbeğiniz yoksa, orta sahanız yoksa ve pas anlamında çok daha iyi bir oyuncu almak istiyorsanız Varren'i alın. Fenomenal pas ile gelmiş. Yani güzel canla başla pas atmak istiyor arkadaşımız. Darwin Nunez de Bullet Header. Kafa atan oyuncunuz yoksa, forvetiniz yoksa da Darwin Nunez'i alabilirsiniz. Ben buradan Darwin Nunez'i alacağım. Şöyle seçmeli sözleşme dedik. Darwin Nunez'imiz geliyor. Darwin Nunez geldi sahalara. Şimdi şöyle aldık bunu da. Tek Gareth Bale almamın sebebi ise beyler zaten biliyorsunuz kolektif güç için. Yani Shevchenko alsam benim işime yaramaz. Şöyle kapattım. Ve şimdi yavaştan bir kadroya girelim. Evet, kadroya girdik beyler. En son ben ortadan sıkıldığım için açıklı bir dizilişe geçmişim. Yani yapacak bir şey yok. Şuradan yeni çıkardığımız oyuncuları yavaş yavaş alacağım. Ama öncelikle bulmam lazım. Sıralama diyelim. Alınma sırası diyelim. Roberto Baggio'muz gelsin. Şöyle. Shevchenko'nun zaten 103 kartı var. Ve benim hiçbir işime yaramıyor. Yani 105 kartı yaramıyor. 105 tabii ki olmasını isterdim ama şöyle kol var. Bunları deneyeceğiz beyler. Tabii ki deneme videosu yakında. Çünkü bu videoyu çok uzun tutmayalım. Gareth Bale neredesin gülüm? Heh, ben dedim hocam neredesin? Bu adam sol açık oynuyordu. Sol açık oynamaya devam etsin. Oyuncu ayrıntıları, verimli kanat. Çok güzelsin. Şimdi beyler bunu bir seviye antrenmanından otomatik seçim yaptık. Tam 12 alıyor. Ve 106 oldu. 107 olması için beyler buradan rastgele güçlendirici verebiliriz. Yani deneyebiliriz şansımızı. Şöyle rastgele verdik. Hava topu üretildi. Bakalım 107 oldu. Yani rastgele verdiğimizde 107 oluyor. Bu çok güzel bir şey. Ve şu oyuncuları bir silelim isterseniz. Diyecektim de zaten Gareth Bale'ı bastık. Bu oyuncuların da yükseltimini yapalım. Bu 104'te kalacak. 105 olacak. Biliyorum. Zaten beyler bu oyuncuların seviyelerini ben sizlere önceden paylaşmıştım. Hangi seviyelerde geleceğini onu da söyleyeyim. Hemen şöyle call. Bir önceki videomuzda hangi seviyelerde geleceğini biz erkenden biliyorduk. Sıkıntı yok yani. Böyle Darwin Nunez bastık. Yüzde kalıyor diyen çok kişi vardı. Bakalım 101 yapabilecek miyiz? Şimdi bunu tabi burada denemeyeceğiz. Golcü içgüdüsü filan filan şimdi güçlendiricimiz yok. Hemen FAB ekranına geçip gelelim. Beyler unutmadan ilk Gareth Bale'la başlamak istiyorum. Gareth Bale'ın forvet basımını söyleyeceğim sizlere. Gareth Bale forvet ofansif nasıl oynar? Belki dizilişiniz açıklı bir diziliş değildir. Forvet oynatmak isterseniz diye forvet basımını sizlere hemen aktarıyorum. Beyler çekimini ben 6 yaptım. Pas vermesini çıkardım. Top sürmesini çıkardım. Çekimi 6 yaptım. Şöyle. Kıvraklık 16 filandı. Savunmayı da kapattım.
16-8. Beyler böyle bastım ben forvette oynaması için. İkinci güçlendirmesini de böyle verince 104 seviye oluyor. Forvette müthiş bir şey oluyor. Kullanabilirsiniz Gareth Bale'ın forvet basımı böyle. Şimdi Darwin Núñez yani bedavalara geçelim. Bakalım nasıl basılması gerekiyor. Şimdi hemen şöyle bedavalara geçelim. Evet, Darwin Núñez'e geldik beyler. İkinci güçlendirmesi golcü içgüdüsü olacak tabii ki. Verdik golcü içgüdüsünü. En üst seviye dedik. 101 oluyor. Yani golcü içgüdüsüyle oluyormuş. Ben özel basım gerekiyor zannediyordum. Tamam. Golcü içgüdüsüyle 101 seviyeye çıkıyor Darwin Núñez beyler. Bilginiz olsun. Bakalım şimdi Endrick nasıl olacak? Endrick'e geçip gelelim diyecektim. Aklıma bir fikir geldi. Bunun özel basımı olur mu? Bunun özel basımı olur mu? Güzel soru. Kıvraklık. Biraz ben kıvraklıktan kısarım ama dengesi çok düşüyor. Şöyle 70'lerde bırakırım. Alt vücut gücü. Hızı biraz arttırırım. Şut gücü artmış olur. Ama ben bu adamla kafa atmak istiyorsam zaten 90-95 arasında çok fark yoktur. Şöyle yaparım. Hava gücünü de biraz kaldırırım kafasını. Ama bu adamın sizlere şunu da söyleyeyim beyler. Çok fazla dengesiz. Niye? Çünkü kıvraklığa da vermem gerekecek. Ofansif farkındalığı 90 olması daha kafi. Top sürmesi de yok bu adamın. Yani dikkatli olmamız gerekiyor ve yani mantıklı basım, daha cana yakın basım bu beyler. Top sürmesinden biraz kıstım. Zaten top sürmesi yoktu. Bu adamla orta kafa gol deneyin. Bu adamla top sürmeyin beyler bence. Ben çünkü top sürerken çok yavaş bir Haaland etkisi yaratabilir. Boyu da uzun. 1.87'ymiş. Öyle bir basım düşündüm. Tabi sizler de bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hız hızlanmaya verirsiniz. Kafadan alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Hemen Endrick'e geçip gelelim. Endrick'e geldiğimizde en üst seviye dedik. İkinci güçlendirmesini aynı şekilde golcü içgüdüsü vermemiz gerekiyor. Bunları ben 102-103 seviye olur diye düşündüm ama Konami biraz cimriymiş. Yapacak hiçbir şey yok. Geriye gelen forveti istersek özel basalım, istersek oyun tarzını değiştirelim. Hiçbir şey olmaz bundan. Ben geriye gelen forvetlere biraz tiltim beyler. Tabi siz aldıysanız kullanabilirsiniz. Hemen Varren'e geçelim bakalım. Warren Zaire Emery bize ne verecek? Varren'e geldiğimizde ise ikinci güçlendirmesini teknik vereceğiz beyler. Ve en üst seviye dedik. En fazla 100 seviye oluyor. 101 seviye olmuyor. Warren Zamay işte Warren işte kardeşim, niye tam adını okumaya çalışıyorum ki? Pas verme değerleri çok güzel. Zaten fenomenal pas ile geldi. Canla başla pasta. Top sürme değerleri 80'lerde falan olabilir. Şöyle 80'leri çekebiliriz. Kıvraklık değeri şöyle 70 olsun en azından. Hız, hızlanma değerleri tam bir göbeğe göre ideal. Bu adamın ofansife çıkmasını istiyorsanız savunmayı silebiliriz. Savunma üzerine basmaya gerek yok. Böyle basabilirsiniz ama elimizde belki şu anda şey vardır. O yüzden böyle alt vücut gücünü Hızlanmasını arttıralım. Hızlanma önemli değil beyler. Hız daha önemli bu oyunda bence. Tabii ki Varane alan kişiler de böyle kullanabilir Varane'i. Başka da bir şey kalmadı. Sizler de bu oyuncularla ilgili özel basım arıyorsanız beyler yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlar kısmındaki herkese dönmeye çalışıyorum. Şu aralar biraz yoğunum. Dünkü videonun yorumlarına çok dönemedim. Affedersiniz. Hepsine dönmeye çalışacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamlılığı için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.